Çay sektöründe her yıl yaşamış olduğumuz alışılagelmiş sorunları bu yılda çok yoğun bir şekilde yaşıyoruz. Çay hasatında elle başlayan serüven daha sonra çay makası ve bugün makinalı tarımla yoğun bir hasat ediyoruz haldeyiz. Makineli tarımın bize getirmiş olduğu avantajların yanında dezavantajlarını da şu an itibariyle yaşamak durumundayız. Makinalı tarım işçilik sorunumuzu en aza indirdi. Evet, yabancı işçilere vermiş olduğumuz paranın yurt dışına çıkmasını engelledik. Fakat makinalı tarımla hızlı hasat bugün sektörü tıkamış durumda. Yani 9200 ton olan Çaykur işleme kapasitesi özel sektörle birlikte 16.000 ton olan yaş çay imalat işleme kapasitemiz üreticilerimiz tarafından toplanan 25.000 tonun üzerinde bir hasat neticesinde işleyemiyor hale geldik. Bu da özel sektör kapılarında yığılmalara neden oldu. Taban fiyatın altında önemli derecede fiyat düşüklüğü yaşıyoruz. Üreticilerimizin yoğun hasat yapması nedeniyle oluşan bu problemi fırsata çeviren özel sektör taban fiyatın altında alımlar yaptığını gözlemliyoruz. Buradan özel sektöre de çok fazla yüklenmek istemiyorum. Fakat eğer işleyemiyorsak bu çayı taban fiyatının altında aldığımızda nasıl işliyoruz? Özel sektör firma sahiplerine buradan seslenmek istiyorum. Lütfen işleyemiyorsak kapımızı kapatalım. O gün çay satın almayalım. Üretici de bir durum geliştiğini fark ederek hasata ara versin. Bu teşkilatlanmayı Çaykur, muhtarlar, ziraat odaları ve üreticiler hep beraber bir yol izleyerek bu çıkmaz durumdan çıkabiliriz. Şimdi özel sektörün bu yığılmaları düşük fiyattan almaya devam ettiği sürece hem kalitesiz çay üreteceğiz hem de sektör tıkanmış hale gelecek. Burada Çaykur tüm çayı alacağına talip olduğunu açıklamıştı. Ama Çaykur'un da bir işleme kapasitesi var. Yani günlük 9000 ton işleme kapasitesi var. Biz 20.000 ton çayı Çaykur'a satmaya çalışırsak hem kendi çayımıza zarar vermiş oluruz, hem yaş çaydan oluşacak olan kuru çayın kalitesine zarar vermiş oluruz. Biz üreticiler bu planlamayı yapmak zorundayız. Biz kendi planlamamızı kendimiz yapmadığımız sürece fırsatçılara fırsat doğacaktır. Bu fırsatçılara fırsat doğmaması için lütfen hasat dönemine ara verelim. Önümüz Kurban Bayramı. Çiftçilerimiz kurbana kadar çayı bitirmek istiyorlar. Böyle bir şey yok. Bu hasadı bu kısa zaman süre içerisinde işlememiz mümkün değil.
İşleyemediğimiz için hem taban fiyatı altında alımlarda üreticiler zarar görecek, hem de kalite adına, kuru çayın kaliteli olması adına kalitesiz bir dönem yaşayacağız. Burada herkesin sorumlulukları var. Borsanın sorumlulukları var. Çaykur'un sorumlulukları var. Bölge muhtarlarımızın sorumlulukları var ve ziraat odalarımızın sorumlulukları var. Mayıs ayında genelde bu problemleri yaşamıyorduk. Yani don nedeniyle rekoltede düşüklük olmasına rağmen bugün bu yığılmayı yaşıyorsak ikinci ve üçüncü sürgünde çok büyük problemler yaşayacağız. İkinci sürgün öncesi muhtarlar, Çaykur ve ziraat odaları, borsa, özel sektör hep beraber bir eylem planı hazırlamalıyız. Bu eylem planına herkes masaya oturmak zorundadır. Oturmayanlar özel sektörü ezmek isteyen fırsatçılar olacaktır. Bu süreci, şu an yaşamış olduğumuz yoğunluk sürecini tek bir şekilde atlatabiliriz. Çayı en iyi saklama koşulu dalında saklamadır. Rizeli hemşerilerim, değerli çiftçiler, lütfen üretime ara verelim. Azami şekilde Çaykur kotaları kadar hasat yapalım ve bu süreci hep beraber düzlüğe çıkaralım. Eğer biz kotalarımız kadar hasat yapmazsak, işleme kapasitesinin üzerinde hasada devam edersek taban fiyatının altında alımlar gerçekleşecektir. Buradan üreticilerimize sesleniyoruz. Lütfen bir iki gün ara verelim ve eskisi gibi taban fiyat üstünde alımlar olacağını hepimiz göreceğiz. Bu planlamayı üreticiler olarak ilk olarak bizler yapmalıyız. Hasat dönemini dalında bekleterek süreyi uzatmak zorundayız. Uzatmazsak fırsatçılar elimizdeki ekmeğimizi alacaktır. Ve yaşanan bu sorunlar, önceki yılda yaşanan sorunlar gösteriyor ki elzemle bir çay kanununa çay sektöründe ihtiyaç vardır. Bir takım insanlar kanunu çıkarmak istiyorlar. Ama topyekün Rizeliler bu olaya el atmıyorlar. Bu çay kanunu çıkmadığı sürece, çay belli bir nizam içerisinde alınmadığı sürece bu sorunlar yaşanacak ve çay sektörünün sonu gelecektir. Eğer bölgedeki tarımı gelecek nesillere aktarmak istiyorsak, çay tarımı bir aile tarımı olduğuna inanıyorsak, burada göçü önleyen, Karadeniz bölgesinde göçü önleyen en önemli tarım ürünü unsuru olduğuna inanıyorsak, çay kanunu muhakkak çıkmalıdır. Çay kanunu çıkmasına sessiz kalanlar fırsatçı Fırsatçı taban fiyatının altında alım yapanlardır diye demek istiyorum. Bunları söylemek istemiyoruz fakat her yıl aynı konular, aynı mevzuları konuşmaktan biz üreticiler olarak artık bıktık. Devlet artık elini bu işin üzerine koyması gerekiyor. Her geçen gün çay üreticisi Anadolu'dan göç ediyor. Ekmekleri ellerinden alınıyor. Evet, yaş çay taban fiyatına çok fazla ses çıkarmadık. Şimdi ama bu yaş çay fiyatının altında alımlar devam ettiği sürece tabanda uğultular, sıkıntılar baş gösterecekler. Biz bu çay kanununun elzemle çıkması için ziraat odaları olarak tam destek veriyoruz. Milletvekillerimiz, borsa, STK'lar hep bir araya gelmeden, hiçbir siyasi düşünce içerisinde olmadan çay kanununu çıkarmak çay tarımının geleceğini oluşturacaktır.
Biliyorsun zaten anlatmama gerek yok zaten.
Daha önce de söylemiştik, Tarım Bakanımızın odamızı ziyaretinde de kendisine bildirdik. Desteklemenin olmayışı kayıt dışı yaş çay alımının önünü açacaktır. Verilerde 2000 yılında 350 bin ton gibi bir yaş çay vardı. Destekleme çıktıktan sonra 1-2 yıl içerisinde kayıt altına alınan çay miktarı 750 bin tonlara kadar çıktı. Demek ki aradaki fark kayıt dışılık idi. Bunları Tarım Bakanımıza burada anlattık, dosyayı verdik. Bununla ilgili bir çalışma yapılması gerektiğini muhakkak kendisine söyledik. Hem kayıt dışılığın önüne geçmek açısından hem de özel sektörü kontrol edebilmek, yaş çay hasadını, kuru çay miktarını otokontrol yapabilme adına ürün bazlı desteğin muhakkak geri dönmesiyle alakalı bakanımıza yoğun talepte bulunduk. Bu yıl tabii böyle bir destek bu saatten sonra olacağını zannetmiyorum ama gelecek yıl açısından herhangi bir miktar olarak ürün bazlı desteği talep ettik. Kendileri de bir inceleme yapacaklar. Bu otokontrol durumundan dolayı önümüzdeki sene yine desteğimizi almaya çalışacağız.